Merhaba, ben Kenan Acar. Daha önce Kuzey Kıbrıs'a gittiniz mi bilmiyorum ama gittiyseniz ve Girne'nin hemen batısında Beşparmak Dağları'nın eteklerine kurulmuş Karmi köyüne uğramadıysanız görülmesi gereken önemli bir yeri atlamışsınız demektir. Merhaba. Karmi ya da resmi adıyla Karaman Köyü, daracık sokakları, bahçelerden taşan rengarenk çiçekleri, eteklerinde yer aldığı beş parmaklardan süzülen tertemiz havası ve eşsiz manzarasıyla yaşanası bir yer. Karmi köyüne Girne'den karayolu ile batı yönünde ilerlerken yaklaşık sekiz kilometre sonra göreceğiniz Karaman tabelasından sola sapıp dağlara doğru uzanan dar yoldan ilerleyerek ulaşılıyor. Köye vardığınızda araç park etmeye en uygun alan köy merkezinde yer alan Virgin Mary, Bakire Meryem Kilisesi'nin bulunduğu meydan. Karmi, Kıbrıs Adası'nın İngiltere sömürgesi olduğu bin sekiz yüz yetmişli yıllarda İngiliz aristokrat kesimin keşfettiği bir köy. bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren köyde yaşayan İngilizlere Avrupa ve Amerika'dan gelen yabancılar da eklenmiş. Zaman içerisinde popülaritesi artan Karmi, bin dokuz yüz yetmiş yılında başrolünde Raquel Welch'in oynadığı ve adada çekilen ilk Hollywood filmi olan Sin, Günah filmine de ev sahipliği yapmış.
Adada ortaya çıkan karışıklıklar ve ardından yaşanan savaş, köyde yaşayan pek çok kişinin evini terk edip adadan ayrılmasına neden olmuş. Boş kalan evler zamanla kullanılamaz hale gelmiş ve köy eski çekiciliğini kaybetmiş. K K T C hükümeti bin dokuz yüz seksenli yılların başında çoğunluğu İngiliz ve Alman olan yabancıları tekrar bu bölgeye çağırarak köydeki evleri onarmaları koşuluyla kiralamış ve burada yaşamalarına izin vermiş. Köye yerleşenler aslına sadık kalarak restore ettikleri evler ve çevre düzenlemeleriyle burada adeta yüz elli haneli bir Akdeniz cenneti yaratmışlar. Karmi'de bugün çoğunluğu İngiliz olmak üzere Alman, Fransız, İtalyan, Hollandalı, İsviçreli, Amerikalı ve Kanadalılardan oluşan bir topluluk yaşamını sürdürüyor. Bu nedenle köyde çok kültürlü bir yaşam söz konusu. Karmi'deki toplam nüfus yaklaşık altı yüz kişi civarında ve bunların büyük çoğunluğu elli beş yetmiş beş yaş aralığında emeklilik dönemlerini yaşayan çiftler. Köy merkezindeki Virgin Mary eski Rum Ortodoks Kilisesi bugün müze olarak hizmet veriyor. Karmi Köyü çok küçük bir köy ve kilise meydanından yaklaşık beş altı dakikalık bir yürüyüşle her noktaya ulaşabiliyorsunuz. İki kafe bar ve iki restoran bulunan Karmi'nin postane ve danışma olarak da hizmet veren köy bakkalından pek çok ihtiyaç malzemesi temin edilebiliyor. Kilisenin yanındaki merdivenlerin bitimine geldiğinizde hemen solda yer alan İngiliz tarzı kırmızı telefon kulübesi dikkat çekiyor. Kulübedeki telefon bugün de hizmet vermeye devam ediyor. Köydeki evlerin otantik tarza sahip dış kapılarında evin ismi ve yapılış tarihi yer alıyor. Köy halkı genelde evlerinde ya da bahçelerinde oturuyor ve köyde dolaşan ziyaretçiler dışında sokaklarda pek hareket görülmüyor.
Evet, bu videoda kısaca tanıtmaya çalıştığım ve Girne'nin hemen yanı başında olmasına rağmen adaya gelenlerin çok da bilmediği bu köyü mutlaka görmelerini, yolu Kuzey Kıbrıs'tan geçen tüm gezginlere tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz ve kanalıma destek olmak isterseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.